Bir şey mi oldu Zeynep'e?
Müsaade eder misiniz öğretmen hanım? Ailevi bir meseleyi konuşuyoruz. Baykara meselesi. İstersen beni uğurlarken ver cevabını.
Beni bekle, geliyorum.
Ortak olalım Emir. Ailemiz bir araya gelsin. Eski hesaplar kapansın. Anlıyorum. Kadın evine girip çıkmaya başlamış. Sen de gönlünü kaptırmışsın.
Hop hop. Öyle evine girmiş çıkmış falan dikkat et. Elif Hoca sadece Zeynep için canını dişine takıyor. Ben de ona destek oluyorum, o kadar.
Reklamını da cümle aleme yapıyor ama senin yardımlarını boşa çıkarıyor.
Ne diyorsun sen yine saçma sapan?
Macide Volkan'ın yerini onun öğretmen arkadaşından öğrendi. Ya Emir, konuştuklarımızı ikimizden başka kimse bilmeyecek.
Bana bak, sıkışmış durumdasın. Eğer beni durdurmak için taktik yapıyorsan, bil ki boşanma ilamı gelene kadar durmayacağım.
Volkan boşanmaya ikna olduğu gün Zeynep ailemizden gidecek ve Baykaralar yeniden bir olacak. Anlaştık mı? Bak, Zeynep için abin sana elini uzatıyor.
Şöyle ki, Zeynep bir daha Volkan'la kaçmayacak. Karşılığında biz de kaçmayacağız. Sen yine Zeynep'le ders yapabileceksin.
Biliyorsun ki Zeynep'te ders yapma isteği bırakmadılar.
Elif, biz seninle ne anlaştık? Sen Zeynep'le ilgileneceksin. Bana da müsaade et. Ben de o zamana kadar bu şartlarla ilgileneyim. Lütfen.
Neymiş o şartlar? Ailevi bir mesele. Anladım.